Hey çocuklar. Eren. Ne yapıyor?
Ee,
Bak şimdi. Ne yapıyor?
o ses ne? Bu sesi.
<laughs> Su savaşı! Buraya gel. <laughs> Buraya. Seni de sulayacağım. Buraya gel. Ay dur dur dur. Su gelmedi. Dur dur şimdi. <laughs> Ay çok komik. Buraya gel hemen. Hemen yanıma gel. <laughs> Seni sulayacağım.
Bekle, formamı bir çıkarayım. Formamı bir çıkarayım. Lütfen, lütfen bir bekle anne. Lütfen.
Pan pantolonunu tam çek, güzel çek, kayıyor.
Ya da bundan çıkarayım.
<laughs> Hadi çıkar. Seni sulayayım, dur sen. <laughs>
Bekle anne, sakın beni yapma.
Ta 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 tam geliyor. Su tabancalı anne geliyor. Su tabancalı anne geliyor. <laughs> Ça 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 ça. Ça ça ça. Ça. Gel buraya, neredesin? Ay saklandı, neredesin? Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, kaç, kaç, kaç. <laughs> Kaç, kaç. Geliyor. Geleyim mi? Islatayım mı seni? Islatayım mı? Ha? Islatayım mı seni? Ay, kaç, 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 kaç. Ay, kaç, kaç, kaç. Geliyor, geliyor, geliyor arkanda. <laughs> Dur bir şey daha yapacağım.
Sıra bende. Anne sıra bende.
Sıra sende mi?
Evet.
Ama yok, dur.
Hayır.
Bu videoyu sizin için çekiyorum. Gelsin su savaşı. Ça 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 ça. Ça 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 ça. Hadi gel bakalım buraya, gel gel. Sen miydin az önce suyla oynayan Duru? Hı?
Evet.
Gel buraya Eren.
Hayır ben
Eren buraya gel hemen çabuk. <laughs> Gel gel. Kaç. Hadi kaç. Duru kaç. Kaç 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 kaç. Duru koş. Abi koşuyor, koş. Ay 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 geliyorum geliyorum. Ben de seni yakaladım. Ça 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 ça. Yakaladım, ısladım seni. Dur dur. Ha?
Anne sıra bende.
Hadi Duru al. Duru al.
Hayır ben.
Hadi al bakalım.
Hadi.
Ama <laughs> ama bence hayır, kardeşine yapma. Dur kardeşine yapma. Tamam yeter bu kadar.
Ben şöyle yapayım.
Bakın.
Temizlikçi. <laughs> Temizliyorum aynayı, görüyor musun anne?
Duru'ya da ver, o da yapsın. Hadi Eren kardeşine de. Hayır. Kardeşine de ver. Ah dur al kızım. Ah, hadi sık gel. Gel sıkalım bak bak. Böyle yapacağım. Ça ça ça. Aynayı suladık. Abiyi de suladık.
Ağzıma su atın.
<laughs> Gel bak abinin ağzına su dökelim gel. Dur. <laughs> Tamam.